Merhaba Ultrafenciler, onuncu denememizin video çözümüne hoş geldiniz. Bu denememizi iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılında birinci deneme olarak yayınlamıştık. Hemen sorularımızın çözümüne geçelim. Fen bilimleri öğretmeni ayın evrelerini kavratabilmek için bir oyun tasarlamış. Oyunun kuralları da şu şekildeymiş. Ali'nin etrafında ayın evrelerini temsil eden sekiz öğrenci yerleştirecek. Şurada yerleştirmiş. Ali dünyayı, Mert ise güneşi temsil edecek. Ali'yi ortaya koymuşuz. Tamam. Öğretmen Mert'e sekiz öğrenciden istediği bir tanesinin arkasına geçebileceğini söylemiş. Burada da buraya geçmiş. Şimdi burada güneşi bu tarafa da koyabiliriz, bu tarafa da koyabiliriz. Ama görselde birinci öğrencinin arkasına geçmiş. Elinde şapkalar bulunan ve dünyayı temsil eden Ali, güneşi temsil eden Mert'in konumuna göre sekiz arkadaşının başına şapkaları takacakmış. Mert bir numaralı öğrencinin arkasında durduğunda Ali'nin hangi arkadaşının başına yerleştirdiği şapka yanlış olur diye bana soruyor. Şimdi hemen bakalım. Şu konumda bir numarayla verilen kişi arada kaldığı için yeni ay evresini temsil eder. Burada yeni ay doğru. Sonra şu şekilde bak hareket edeceğiz. üç numaraya gelmişiz. Yeni aydan sonraki ilk ana evre ilk dördün olacak. Bak düzde. Bu da doğru. Sonra beşe geçmiş. Sonraki ana evre şurası dolunay olması gerekirken bakın dikkat ederseniz burada şişkin ay vermiş. Yani bak bir kısmı hala daha karanlık. Dolayısıyla burada bir sıkıntı var ama emin olayım son şıkka bakıp. yedi numara diğer taraf. Burada da dolunaydan sonra gelecek olan son dördün olması gerekiyor. Doğru. Cevabımız C şıkkı. Emin olduk son şıkka bakarak. Spor mağazasında satılan toplar kullanılarak güneş ve dünya modeli oluşturmak isteyen bir öğrencinin aşağıda yaptığı seçimlerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Uygun olmayanı bulacağız. Dünya için tenis topu dersem güneş futbol topu olabilir mi? Olabilir. Dünya için basketbol topu dersem güneş bilardo topu olabilir mi? Hayır. Tam tersi olması gerekiyor. Hata burada ama diğerlerine hızlıca bakalım. Bilardo topu demiş dünya için, evet. Güneş için ne demiş? Bowling topu olabilir. Dünya için bowling topu demiş. Hemen bir kontrol edeyim. Tamam. Güneş için basketbol topu, evet olabilir. Güneş, dünya ve ayın hareketi süreleri arasındaki ilişki bize grafikte verilmiş. Öğrenciler grafiğe bakarak Güneş, Dünya ve Ayın birbirlerine göre hareketlerini temsil eden modeli hazırlayıp Z, Y, T ve N harflerini bu model üzerinde yerleştiriyorlarmış. Buna göre hangi öğrencilerin çizdiği model doğrudur diyor. Şimdi buradaki grafiğe baktığımda süresi en uzun olan Bir yıl, yani dünyanın güneş etrafındaki bir tam dolanımı olması gerekiyor. O zaman şuradaki T'nin güneş etrafındaki hareket olması gerekiyor. Doğru. Götür. Doğru. Doğru. Sonra bakalım en kısa zaman alan, yani dünyanın kendi etrafında dönme hareketi bir gündür. Bu da N ile bize gösterilmiş. O zaman N'nin dünyanın kendi etrafındaki hareketi olması gerekiyor. Doğru. Bak burada dünyanın etrafındaki dolanma olarak verilmiş. Zaten bunu elemiştik. Buraya bakıyoruz. N nerede verilmiş? Bu da doğru. Burada dolanma hareketi olarak verilmiş. Ele. İki şık kaldı. Sonra Z ve Y birbirine eşit olarak verilmiş. Bakın dünyanın etrafında ayın dolanma süresiyle ayın kendi etrafındaki dönme süresi birbirine eşit. Dolayısıyla buradaki bu hareketi sağlayacak olan, hemen bakalım, şunla şu. Hayır bak, Z ile Y olması lazım. Y ile T demiş. Götür. Z ile Y'nin aynı olması yağmurda bize verilmiş ve cevabımız C şıkkı. Ayın yüzeyi toz tabakası ile kaplıdır. Astronotların ayda bıraktıkları ayak izleri sonsuza dek hiç bozulmadan kalacaklar. Görselde aya giden bir astronotun oluşturduğu ayak izinin görseli bize verilmiş. Buna göre ayak izinin bozulmamasının sebebi olaylarından hangileri olabilir diyor. Rüzgar ve yağmurun oluşmaması. Evet, orada hava olayları oluşmuyor çünkü çok ince bir atmosferi var. Ayın çok ince bir atmosferinin olması doğru. Hava olaylarının olmaması. Evet, rüzgar, yağmur bunlar birer hava olayı zaten. Görselde dünya ve güneşe ait yapılar bize verilmiş. Dünya ve güneşin hangileri, hangi özellikleri ortaktır diye bana soruyor. Şimdi ikisi de küre şeklindedir, doğru. İkisi de katmanlardan oluşur, doğru. Etrafını ısı ve ışık yayan sadece güneştir. Dünyada böyle bir özellik yok. O zaman birinci ve ikinci ifadelerimiz ortak. Aşağıda ayın dünya ve güneşe göre bulunduğu farklı konumlara ait görseller bize verilmiş. Buna göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur diye bana soruyor. Ayın iki numaralı konumundan dört numaralı konumuna gelmesi yaklaşık bir hafta sürer. Şimdi iki numaralı konum şurada. iki numaralı konum burada, hangi evre hemen ona bakalım. Son dördün. Son dördünden nereye geleceğiz biz? Şuraya. Yani bu ilk dördüne. Hayır. Bu iki haftadır. Son dördünden sonra şuraya geleceksin bir hafta. Bir hafta daha geçecek, buraya geleceksin. Dolayısıyla iki hafta olacak, götür. Görsellerde ayın sadece ana evreleri verilmiş. Evet, buradakiler ayın ana evreleri. Yani şöyle artı şeklinde olan konumlar ana evre. Bu doğru.
Ay bir numaralı konumdan dünyadan karanlık gözükürken üç numaralı konumda aydınlık gözükür. Şimdi bakın, bir numaralı konumda dünyanın geceyi yaşayan tarafındakiler ayı gözlemleyemez. Yani karanlık, doğru. üç numaralı konumda da dikkat ederseniz bu dolunay evresidir. Tamamı aydınlık gözükür, doğru. Bir öğretmen güneşe ait bazı özellikleri şekildeki gibi hazırlayıp öğrencilerinden yorum yapmalarını istemiş. Sınıftaki üç öğrenci aşağıdaki yorumları yapmış. Tamam, verilenlere göre hangi öğrenciler yanlış yorum yapmıştır diyor. Şimdi yukarıya bakalım bir görsele. Güneşin en iç kısmının yoğunluğu fazla olan çekirdeğin bulunduğunu söylemiş. Evet, en iç kısımda çekirdek var. Bu doğru bilgi. Güneşten daha büyük ve daha küçük yıldızlar vardır. Evet, e, zaten güneşimiz için biz ne diyoruz? Orta büyüklükte bir yıldız diyoruz. Doğru. Güneşin yapısında en fazla bulunan gaz helyum. Bak burada bir sıkıntı var. Helyum değil, hidrojen. Güneş özellikleri birbirinden farklı olan çeşitli katmanlardan oluşur. Evet, bu da doğru bir bilgi. Hemen bakalım. Helyum yerine oksijen yazılmalı. Hayır, helyum yerine hidrojen yazacağız. Bu yanlış. O zaman Ali'yi aldım. En içteki katmanın yoğunluğu az şeklinde yazılmalı. Hayır. Katmanla ilgili bilgi doğru. Çekirdeğin yoğunluğu fazla. Bu da yanlış. Aldım. Verilen üç özellik kesinlikle doğru. Evet, üç tane doğrumuz, bir tane yanlışımız var. O zaman hata yapanlar Ali ve Mete. Dünyanın ve ayın hareketleri sonucunda birçok olay meydana gelmektedir. Aşağıdaki görselde dünyanın ve ayın hareketleri numaralarla bize verilmiş. Buna göre verilen görsel dikkate alınarak tablodaki olaylar ve hareketlerin eşleştirilmesi hangisine doğru verilmiştir diye bana soruyor. Bakalım hemen. Bir yılın meydana gelmesi dünyanın güneş etrafındaki bir tam dolanımı. Bu da dört ile gösterilmiş. Bize bakalım. iki demiş, götür. Doğru, doğru, doğru. Ayın evrelerinin oluşması, ayın evrelerinin oluşmasını sağlayan şey ayın dünya etrafındaki dolanım hareketi. Bu da iki numara olacak. Doğru. Burada bir de bir numarayı da demiş. Yani dünyanın etrafındaki dolanma hareketiyle birlikte kendi etrafındaki dönme hareketi de demiş. Hayır. Götür. Bunda da aynısını demiş. Götür. Ama bir emin olalım diğerlerine bakıp hızlıca. Gece ve gündüzün meydana gelmesi dünyanın kendi etrafındaki dönme hareketinden gerçekleşiyor. üç numara. Doğru. Ayın hep aynı yüzünün görünmesi demiş. Şimdi ayın hep aynı yüzünün görünmesinin nedeni ayın dünya etrafında dolanma süresiyle kendi ekseni etrafında dönme süresinin birbirine eşit olması. Bu da iki ila birin sürelerinin eşit olmasından kaynaklanır. iki ve bir vermiş, tamam. Cevabımız B şıkkı.
Günümüzde kullanılan Türk bayrağının oluşma hikayesi yirmi sekiz Temmuz bin üç yüz seksen dokuz tarihinde Osmanlı Devleti'nin birinci Kosova Savaşı sonrasına dayandığı rivayet edilir. Osmanlı Devleti'nin zaferiyle sonuçlanan savaş sonrasında hayatını kaybeden binlerce askerin kanı adeta bir göle dönmüştür. Gökyüzündeki hilal evresi olan Ay ile Jüpiter gezegeninin kan üzerine yaptığı yansıma bugünkü Türk bayrağına benzer bir şekil oluşturmuştur. Astronomi biliminin araştırmaları sonucunda tam o tarihlerde Ay'ın hilal evresinde ve Jüpiter'in çok yakın konumda olduğu sonucuna ulaşılmış. Buna göre söylenenlerden hangisinin yanlış olduğu bize soruluyor. Bakalım hemen. Savaştan bir iki gün sonra Ay yeni ay evresine gelmiştir diyor. Bakın buradaki düz C şeklindeki hilal evresinden sonra gelecek olan evre yeni ay evresidir. Doğru. Savaştan dört beş gün önce ay son dördün evresindedir. Evet, buradaki C şeklindeki hilalden önceki ana evrede son dördün evresidir. Türk bayrağındaki hilal ayın düz C harfi ile görünen hilal evresidir. Evet. Ayın kan üzerinde oluşturduğu yansıma bir ay içerisinde iki defa aynı şekilde gözlemlenir diyor. Bakın hayır. Bu evre ay içerisinde sadece bir kere bu şekilde gözlemlenir. Bunun ters C şekli olanı var. Belki onu size söylemiş, sizin kafanızı karıştırmış olabilir. Bu C şeklindeki düz evrede sadece ve sadece ayda bir kere gözlemlenir. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Ayın hareketleriyle ilgili olarak verilen görseli inceleyen Sude aşağıdaki yorumlardan hangisini yapamaz diye bana soruyor. Bakalım hemen. Ay dünyanın etrafında dolanma hareketi yapar. Evet, şurada gördüğümüz hareket bunu gösteriyor. Ayın kendi ekseninde dönme yönü ile dünyanın etrafındaki dolanma yönü aynıdır. Evet, bakın buradaki dolanma ve dönme yönünün aynı olduğunu biz oklarla görüyoruz. Doğru. Bu tüm hareketler saat yönünün tersinde gerçekleşiyor. Ay dünya ile birlikte güneşin etrafında dolanma hareketi yapar. Evet, bu şu yörüngede bu hareketi gerçekleştiriyor. Ay ve dünya güneş etrafındaki hareketini yirmi yedi virgül üç günde tamamlar. Hayır, bir yılda tamamlar. Öykü fen bilimleri dersinde incelediği gök cismi ile ilgili görseldeki posteri hazırlamış. Posterinde hata yapan Öykü hangi bilgileri posterden çıkarmalıdır diyor. Bakalım ay görselini vermiş bize. Dünyanın uydusudur, doğru. Küreye benzer, doğru. Atmosferi çok incedir, doğru. Bu nedenle hava olayları gerçekleşmiyor. Gece gündüz sıcaklık farkı çok az değil, aksine çok fazladır. Bu hatalı. Güneşten daha büyüktür diyor. Hayır, çok çok daha küçüktür. O zaman dört ve beş.
Cemil öğretmen şekildeki gibi bir model ile sınıfına geliyor. Modelde bir numaralı küre etrafında iki numaralı küre dolanabilmektedir. iki numaralı küre etrafında ise üç numaralı küre dolanabilmektedir. Cemil öğretmen öğrencilerine bu model dünya, ay ve güneşi temsil ettiğine göre bunların hareketleriyle ilgili ne söylenebilir diye soruyor. Şimdi o zaman şu güneş, şu dünya, şu da ay. Öğrencilerden bazıları da aşağıdaki cevapları vermiş. Bana hangi cevapların doğru olduğunu soruyor. Bakalım. Bir numaralı güneş ise tamam. iki numara ay. Hayır, dünya dedik. üç numara dünya. Bu yanlış. iki numaralı dünya ise dünya dedik, tamam. bir numaranın etrafında saat yönünde dolanır diyor. bir numaranın etrafında dolanır doğru ama saat yönünün tersinde dolanır. Bu da gitti. üç numara ay ise hem iki numaranın hem de iki numara ile birlikte bir numaranın etrafında döner. Hem dünyanın etrafında dolanıyor hem de bir numaranın yani dünya ile birlikte güneşin etrafında dolanıyor. Evet, dolanma hareketi doğru. Güneş, güneş sistemimizin merkezinde duran yaşam kaynağımız olan bir yıldızdır. Yıldızımızın boyutu dünya ile kıyaslamada çok büyük olsa da aslında diğer yıldızlarla kıyaslamada orta büyüklükte olan bir yıldızdır. Bilim adamlarına göre Güneş dört nokta yedi milyar yıl yaşındadır. Dünyadan yaklaşık yüz elli milyon kilometre uzaklıktadır. Güneşle ilgili olarak metinde verilenlere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir diye bana soruyor. Dünya, Güneş sistemimizde bulunan tek gezegendir. Şimdi tek gezegen değil. Yukarıdaki metinde de böyle bir şey yok. Güneşin yaşı dünyanın yaşından daha azdır. Burada dünyanın yaşı ile ilgili bir şey söylememiş. Kaldı ki bu doğru bir bilgi de değil. Güneş yıldızların en büyüğüdür diyor. Güneş yıldızların en büyüğü değil, orta büyüklükte bir yıldız olduğu söylenmiş. Gitti. Güneş dünyadan çok büyüktür. Evet, dünyadan çok büyük olduğu metinde bana söyleniyor. Öğrenciler görselde verilen nesneleri büyüklüklerini göz önünde bulundurarak güneş ve dünya modeli yapmak istiyorlarmış. Öğrencilerin ifadeleri şu şekildeymiş. Tamam, onu sonra okuyalım. Öğrencilerin yapmış oldukları yorumlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Ceren, iki numaralı güneşe benzetilirse şu, dört numara dünyaya benzetilebilir. Evet, aralarındaki büyüklük farkı fazla olabilir. bir numarayı güneşe benzetirsem şunu, iki numarayı dünyaya benzetebilirim diyor. Şimdi daha büyük ama büyüklükleri arasında çok fazla bir fark yok. Bu nedenle bu bir kalsın.
dört numarayı dünyaya benzetirsem bir numarayı güneşe benzetebilirim diyor. dört numara dünya ise bir numara güneş. Evet, büyüklükleri arasında fazla bir fark var. O zaman burada Çınar'ınkinde bir sıkıntı var sadece. Tüm öğrencilerin benzetimleri doğrudur diyor. Hayır. Sadece Ceren'in yaptığı, Selin de doğru. Aa. Selin ve Ceren'in yaptığı benzetim doğru. Çınar'ın benzetimi yanlıştır. Evet, çünkü burada büyüklükleri birbirine çok yakın. Dolayısıyla uygun bir benzetim modelleme olmaz bu. Resimde görülen Neil Armstrong kendi gezegenimiz dışında bir gök cismine ayak basan ilk insan olmuştur. yirmi Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz yılında iki astronot Neil Armstrong ve Buzz Aldrin Ay'a ayak basmışlardır. Astronotlar Ay yüzeyinde yürüyebilmek için özel kıyafetler giymek zorundalarmış. Bunun sebebi Ay'ın hangi özelliğinden kaynaklanmaktadır diyor. Bakın, Ay'da yaşamlarını sürdürebilmeleri için oksijene ihtiyaçları var. Dolayısıyla Ay atmosferinde oksijen bulunmadığı için bu özel kıyafetleri giymek zorundalardı. Ay yüzeyinde büyük kraterlerin bulunması, hayır, bununla alakalı bir durum değil. Ayın küresel bir şekli, şekil değil, yaşamlarını sürdürebilmek için oksijene ihtiyaçları var. Ayda ince bir atmosfer tabakasının bulunması, evet, bu ince atmosfer tabakası diyebiliriz. Çünkü orada oksijen yok, atmosferi uygun koşullarda değil. Bu nedenle giymeleri gerekiyor. Bu kalsın. Şimdiye kadar en iyisi bu. Ayın güneşten aldığı ışınları yansıtmasının kıyafetle bir alakası yok. Atmosferle alakalı bir durum olduğu için C şıkkı. Görselde verilen dünyaya en yakın gök cismi ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Bize ayı vermiş. Yüzeyinde krater adı verilen çukurlar bulunur. Doğru. Çok ince bir atmosfer tabakasına sahip. Doğru. Bu nedenle de orada yağmur, rüzgar gibi hava olayları olmuyor. Haftada en az bir gün yağmur yağar. Az önce söyledik, hava olayları orada olmuyor. Çünkü atmosfer bunun için uygun değil. Jüpiter'in uydularından olan Europa düzgün yüzeyi ile bilim dünyasının dikkatini çekmektedir. Bu düzgün yüzeyinin buzla kaplı olmasına borçludur. Yaklaşık olarak dünyanın uydusu ay boyutlarında olan Europa, Galileo Galilei tarafından keşfedilen Jüpiter'in dört uydusundan biridir. Buzla kaplı yüzeyinin altında tüm uyduyu kaplayan okyanus vardır. Yüzey sıcaklığı ortalama eksi yüz yetmiş bir santigrat derecedir. Buna göre ifadelerden hangilerinin doğru olduğu bana soruluyor. Hemen bakalım, birinci önermeyle başlayalım. Europa'da ayda görülen dağlar, tepeler ve çukurlar görülmez. Evet, düzgün bir yüzeyinin olduğundan bahsediyor bize, bu doğru. Ay ve Europa aynı geometrik şekle sahiptir. Bakın ikisi de küresel bir şekle sahip, doğru. Ay ile benzer yüzey yapısına sahiptir. Hayır, ayın yüzeyinden farklı. Zaten birinci önermede de farklı olduğunu söylemiştik. O zaman ne oldu? bir ve iki A şıkkı.
Aşağıda Dünya ve Güneş ile ilgili bazı bilgiler bize verilmiş. Bu bilgilere göre Güneş ve Dünya'nın büyüklükleriyle ilgili bir model tasarlamak isteyen Ahmet modelinde aşağıdakilerden hangisini kullanmalıdır diye bana soruyor. Dünyanın çapı on iki bin yedi yüz kırk iki kilometre iken Güneş'in çapı bir milyon üç yüz doksan iki bin kilometredir. Yani Güneş'in bir tarafından diğer tarafına yan yana yüz dokuz tane dünya sığdırılabilir. Dünyanın ekvatoral çevresi kırk bin yetmiş beş kilometre iken Güneş'inki dört milyon üç yüz altmış altı bin sekiz yüz on üç kilometredir. Yıldızımız Güneş dünyaya kıyasla öylesine büyüktür ki Güneş'in içerisine yaklaşık bir nokta üç milyon adet dünya sığabilir. O zaman arasındaki büyüklük farkını fazla seçmemiz gerekiyor. Pilates topu, voleybol topu. Büyüklük var ama kalsın, daha fark olan bir şey arayalım. Voleybol topu, pimpon topu daha da az oldu. Pilates topu, bilye. Evet bakın büyüklük farkı en fazla olan şimdilik bu. Basketbol topu, handbol topu. Hayır. Cevabımız C şıkkı. Bilim insanları ayda insan yaşamına uygun üst inşa etmek için çalışmalara başladı. Ay ortamında yapılacak üs inşaatını olumsuz yönde etkileyecek faktörler şu şekilde sıralanabilir. Yerçekiminin azlığı, atmosfersiz ortam, sıcaklık farklılığının döngüsel olarak değişmesi ve aşındırıcı dış etkiler. Bilim insanları ayın sahip olduğu bu olumsuz özellikleri göz önünde bulundurarak aydaki doğal kaynaklarla nasıl bir üst inşa edebilmesi gerektiği yönünde çalışmalar yürütmüş ve yürütmektelermiş. Bu kapsamda üssün inşasında gerekli olan beton dökümünün ay koşullarında yapılıp yapılamayacağına dair sorulara yanıt aranmaktadır. Bu düşünceyi geçerli kılan temel kanıt ise betonun ayın ortam koşullarından kaynaklanan sorunlara karşı çok daha dayanıklı bir malzeme olmasında yatmaktadır. Hemen bakalım, yani daha dayanıklı bir malzeme olması gerekiyormuş. Bilim insanlarının ayda yaşam üssü kurmak için aşağıdakilerden hangisini yapmaları üs inşası için doğru olmaz diyor. Bakalım. Atmosfer yetersizliğine bağlı özellikle oksijen ihtiyacının karşılayacak yapılarının olması. Evet, atmosfer olmadığı için oksijen yok ve bu oksijen ihtiyacını yaşayabilmeleri için karşılamaları gereken yapılar olması gerekiyor. Ayın aşındırıcı dış etkilerine karşı dayanıklı yapılar olması gerekiyor. Sıcaklık farklarını insan yaşamına uygun hale getirebilecek yapıya dönüştürmeleri. Yani burada kurdukları kolonide, kurdukları sistemde bu sıcaklık farklılıklarından etkilenmemeleri gerekiyor. Dünyadaki yer çekimine uygun yapılarda kullanılan beton üst inşa etmeleri. Bakın oranın yer çekimine uygun, oranın koşullarına uygun bir inşa olması gerekiyor. Bu üssü ona göre inşa etmeleri gerekiyor. Dolayısıyla bu yanlış.
Öğrenciler çeşitli malzemeler kullanarak Güneş, Dünya ve Ay modellerini şekildeki gibi hazırlamışlar. Güneş, Dünya ve Ay'ın gerçek büyüklükleri dönme ve dolanma hareketleri dikkate alındığında hazırlanan modeller için verilen ifadelerden hangilerinin doğru olduğu bana soruluyor. Hemen bir bakayım. Akif'in modeline doğru yapmış. Buraya bakıyorum. Yiğit'in modelinde sıkıntı var. Şunu bunun etrafına bağlaması gerekiyordu. Akif'in yaptığı model tamamen doğrudur. Evet. Yiğit'in modeli tamamen yanlıştır diyor. Şimdi Yiğit'in modeli tamamen yanlış diyemem. Çünkü Ay, Güneş ve Dünya'yı doğru belirtmiş. Çünkü büyüklüklerini dikkate alması gerekiyor. Büyüklüklerini doğru bir şekilde dikkate almış ve yerleştirmiş ama buradaki ayı sıkıntılı yapmış. Dolayısıyla tamamen yanlış değil. Kısmi olarak yanlış, bir tane hatası var. Onu yaparsa doğru olacak. Yiğit ayın hangi gök cismi etrafında dolanması gerektiğini bilmiyor. Evet, dünyanın etrafında dolanması gerektiğini bilmiyor. O zaman ne oldu? bir ve üç B şıkkı. Evet ultrafenciler, bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek bizleri destekleyebilirsiniz. Bir sonraki çözüm videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.